Merhabalar. Nasılsınız sevgili Kova burcu? İyi misiniz? Evet, on sekiz Kasım haftası için şu an bu videoyu çekiyorum. Destekleriniz motivasyon kaynağım. Eğer şu an ruhuna dokunursam beğenebilir misin? Çevrende paylaşabilir misin videolarımı? Kanalıma abone olabilir misin? Evet, şu an beğenen, kanalıma abone olan ve kalp atan arkadaşım için, bu enerjiyi kabul eden arkadaşım için yorumlayacağım. Dileğiniz gerçekleşsin inşallah sevgili Kova burcu, güneşi, ayı, yükseleni kova olan arkadaşım. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek çeviriyorum. Evet, sizlere de göstermek istiyorum. Evet sevgili Kova burcu, her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresinden dilerseniz bana ulaşabilirsiniz. Dilerseniz beni oradan takip edebilirsiniz. Orada da paylaşımlarım oluyor. Her şeyi çok mu ciddiye alıyorsun? Yani e, bu hafta aslında ciddiye aldığınız konu neyse artık ciddiye almamaya başlayacaksınız. Üzerinde durmayacaksınız ki bu sorun o kadar büyümüş ki. Üst üste üst üste birikmiş her şey. Giden gitmiş sevgili Kova burcu. Yanlış insanmış, hayatınızdan çıkmış. Bu da sizin için hayırlı olmuş. Çünkü doğru insan çıkacak. O çıkması gerekiyormuş. Ve doğru insanın hayatınıza girmesi için. Artık uzun mesajlar yazmıyorsun. Kısa mesajlar yazıyorsun sevgili Kova burcu. Yani tutunduğunuz kişi o kadar da sağlam değilmiş zaten. Bunun da farkına varmışsınız. Bir şeyler değişiyor, farkında mısın sevgili Kova burcu? Hayatında. Bazı kişileri evet kaybediyorsun çevrende ama yeni insanları da kazanıyorsun. Daha iyilerini kazanıyorsun. Güçlü birisi var falınızda. Bu kişiyle buluşacaksınız sevgili Kova burcu. O kadar güçlü, maddi ve manevi olarak da güçlü. Oldukça çevresi de geniş bir insan.
Onunla konuşacaksınız. Aslında bir şeylerin değişmesini sağlayacak kişi de bu oturup konuştuğunuz kişi. Evladınızın eğitimi mi? Çalışma hayatıyla ilgili sevgili Kova burcu bir şeyler e, yolunda mı gitmedi? Ya da başvuru yaptı, olmadı mı? Ya da şu an haber mi bekliyorsunuz? Bu haber hızlıca geliyor hane içerisine. Biraz yüreğin kabarmış ama sevgili Kova burcu. Etrafında seni anlayan yok. O yüzden derdini açacağın insanları bu hafta lütfen iyi seç. Seçimlerine dikkat et. Derdini açtığın insan bir başkasıyla görüşebilir ve senin derdini anlatabilir, sorunlarını anlatabilir bir başkasıyla. Çünkü seni anlamayan bir insan var karşında oturuyor. Bu kişi sadece dinlemek için dinliyor. Öylesine dinliyor. Eşinizle bir maddi bir davanız mı var? Bir tazminat olayınız var? Bir para meselesi var. Bu eşinizi mi kaybettiniz? Eşinizden mi ayrıldınız? Ondan kalanlarla ilgili bir süreç uzamış. Ve akrabalarıyla biraz böyle sorunlar yaşanmış, süre uzamış. İşin içinden çıkılmamış gibi. Ama bu hafta her şey çok hızlı ilerleyecek. O kadar şaşıracaksınız ki sizin olan size gelecek. Merak etmeyin. Biriyle karşılaştırıyorsun kendini. Belki idolünüz de olabilir bu insan. Lütfen bu insanla kendinizi karşılaştırmayın. Siz daha iyisiniz. Daha iyi şeyler yapacaksınız. Birine hayır diyeceksin. Aileden birine. Hayır kelimesi sizin için zor bir kelime gibi. Özellikle bu insana hayır demek. Çok yakınınız. Eşiniz mi, oğlunuz mu, kızınız mı, anneniz, babanız mı? Yani bu kişiye hayır diyeceksiniz ama kendini kazanacaksın. Çünkü hep evet demişsin bu insana ve kaybetmişsin. Kendinden çok ödün vermişsin. Ama kendini kazanmak için hayır kelimesini kullanacaksın. Uzak bir yer var düşündüğün sevgili Kova burcu. Artık rahatlar mısın lütfen? O uzaktaki yerle, haritadan beğendiğin, seçtiğin o yerle, şehir mi, ülke mi, gitmek istediğin.
O yerle ilgili biraz rahatlarsan, esnek olursan gerçekleşecek ama sen çok üzerine düşüyorsun bu meselenin. Gideceksin ama sen ne kadar çok istersen o kadar süreç uzuyor. Biraz rahatlaman, biraz başka şeylerle ilgilenmen gerekli. Zamana bırakman en önemlisi. Bir hayalin gerçekleşmemiş ve bu hayalin gerçekleşmediği için çok hayıflanmış. Hatta kendine de çok kızmışsın. Nedeni ne biliyor musun? Hayalinin gerçekleşmeme nedeni. Birilerine anlatmışsın, bu hayalinden bahsetmişsin. Olacakmış biliyor musun bu hayalin? Anlatmışsın. Kıskanmışlar bu hayalini. Tam olacakken her şey tam tersine dönmüş. Zihnindeki değişikliği bu haftadan itibaren sen de fark edeceksin. Artık aynı düşüncelere sahip değilsin. Bir yatırım yaptınız. Sevgili Kova burcu, bu yatırımla ilgili size bir haber var kuşun gagasında. Güzel bir haber. Bir yükseliş var bununla ilgili. Yani bu haber yatırımınızın size kazançlı olacağını, maddi bir getirisi olacağını gösteriyor aslında. Beklemiyorsunuz belki ama sizi gerçekten yükselişe geçiriyor. Konuşamadığın kim? Anlatamadığın. Bir türlü konuşamamışsın. Çekinmişsin bu insandan. Bu insanla konuşacaksın artık. Her şeyi anlatacaksın. İçini döküyorsun sevgili Kova. Arkadaşların arasında biriyle her ana bir ilişki başlayabilir. Yalnızsanız eğer. Ama hayatınızda birisi varsa aman dikkat. Kısa bir süre içerisinde öğrenilecek bu kişiyle olan ilişkiniz sevgili Kova burcu. Evliyseniz ya da bir başkası varsa hayatınızda bir aldatma ya da bir aldatılma olayı gerçekleşebilir. Her şey yüzeye çıkıyor çünkü.
Uzaktaki bir kişiyle de görüşeceksiniz. Ama onunla ilgili görmeniz gerekenler var sevgili Kova burcu. Size bir resim ya da bir mesaj geliyor. Uzakta görüştüğünüz bir insan. Duygusal anlamda çok bağlanmışsınız bu insana. Büyük bir kalp var. Onun gerçek yüzünü öğreneceksiniz. Bu resim ya da mesaj sayesinde. Kariyerin için birileriyle görüşeceksin sevgili Kova burcu. İşinle ilgili, kariyerinle ilgili, çalışma hayatınla ilgili görüşmen gerekiyor. Eğer sen görüşürsen istediğini alacaksın. Sadece konuşmanız gerekiyor. İsteklerinizi bildirmeniz gerekiyor. Belki de kariyerini değiştireceksin. Yeni bir kariyer fırsatı yakalayacaksın. Mesleğini bile değiştirebilirsin sevgili Kova burcu. Farklı bir sektörde kendini bulabilirsin. Çalışansan belki iş yeri sahibi olacaksın, işveren olacaksın. Eğer bir sektörde yıllardır çalışıyorsan da bu sektörden ayrılıp başka bir sektörde yeni bir başlangıç yapacaksın. Arkana bakmıyorsun, çok mutlusun çünkü. Evli misiniz sevgili Kova burcu ya da evlilik mi düşünüyorsunuz? İlişkinin adı konuyor artık. Evlilikle taçlandırılacak. Eğer evliyseniz de yani eşiniz gerçekten çok güzel bir yerde olacak. Işığı parlıyor, sesini duyuracak ya da kendini duyuracak. Birçok insan onu fark edecek, fark edilecek, fark ettirecek eşiniz kendisini. Bir hayali gerçekleşiyor çünkü. Mutlusunuz ondan dolayı. Resmi bir yerle de bir anlaşma yapacaksın sevgili Kova burcu. Evet. Teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Şu an size özel bir açılım yapacağım. Şu ana kadar gelen arkadaşım sevgili Kova burcu. Beni nereden izliyorsunuz? Merak ediyorum. Şu dakikaya kadar beni izleyen Kova burcu dostum merak ediyorum. Yazar mısınız yoruma?
Evet, şu an sadece sorunuza odaklanın. Sadece sorunuzu düşünün lütfen. Bir ayrılık var diyor. Bu sorundan uzaklaşacaksın ya da bu bir kişi ise bu kişiden ayrılıyorsun artık sevgili Kova burcu. Aslında bu kişiyle belki de şu anda iletişim kurmuyorsun. İletişimi kurmayı, kurmadığın insanla da tamamen koparıyorsun. Ki bu ayrılık aslında birçok şeyde fark etmenizi sağlayacak. Çevrenizde bazı e, kaybettiğiniz insanlar var. Sevdiğiniz, belki tekrar görüşmek istediğiniz insanlar var. O insanlar tekrar hayatınıza girebilir. Eskiden tanıdığınız bir arkadaşınız ya da bir sevgili, eski bir ilişki tekrar bu kişiden uzaklaştıktan sonra hayatınıza giriyor sevgili Kova burcu. Şu an ulaşmak istediğiniz hedefinizle ilgili çok az bir zaman kalmış, çok az bir çaba kalmış. Lütfen biraz daha çalışın bununla ilgili, biraz daha emek verin ve bu isteğinize ulaşın. Evet değerli dinleyicim, sevgili Kova burcu, teşekkür ediyorum efendim beni dinlediğiniz için. Saygılar sunuyorum, esenlikler diliyorum sizlere. İyi haftalar efendim, hoşça kalın.